Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz Avrupa'daki çocuklarımızın eğitiminde okul takviye dersleri, eğitim kurumları, bunların en önemlisinden artık Almanya'da bir çatı kurumu haline gelen ve bugünden itibaren de bir marka halinde Pangea Eğitim Kurumları bu konuda ne yapıyor? Ve aynı zamanda araştırmacı gazeteci İsmail Çevik Beyefendi'nin önce Jugendamt, ardından mesleki eğitim ve şimdi de Förderschule gerçeğini bir yazı dizisi halinde Zaman Gazetesi'nde akademi eğitim kurumlarının işbirliği yapması sonucu biz bazı şeyleri daha net öğrenmiştik. Bu konuda konuşmalarımız devam ediyor. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Ben elektronik posta adresimizi tekrar edeyim. danisiyorum et samanyolu t v nokta e u. Ee, reklam arasında baktığımız e, maillerden, elektronik postalardan en önemli iki tanesini bir başlık halinde vermek istiyoruz. Bir önemli olan e, bir tanesi Jugendamt gerçeğiyle de ilgili olduğu için İsmail Bey önce ondan başlayalım. Kahraman Ay Bey diyor ki oğlum hakkında Sonderschule'ye gidiyor olarak şey teklif verildi. Yani onuncu sınıfta şu anda Sonderschule'ye gidiyor. Son senesi. Ancak okulda problem oluyor ki Jugendamt baskı yapıyormuş, yani gençlik dairesi, ve demişler ki biz bu çocuğu yatılı olarak e, oraya verelim. Mesleğini orada yapsın. üç sene sonra geri gelir. Sonderschule'ye giden bir çocuk okulda çok problem yapıyor ki okulda diyor bunu Jugendamt dediğimiz gençlik dairesine ve yatılı gönderelim. Bu çünkü kesinlikle meslek öğrenemez. Mesleği almazlar. Orada meslek öğrenir gelir dediler. Siz bu konuda tecrübeleriniz ve araştırmalarınıza göre ne diyeceksiniz? Bir de teklifiniz ne olacak?
Şimdi Süleyman Bey, Sonderschule ya da Förderschule'ye giden çocukların meslek eğitim yapma şansları çok çok düşük.
Evet, bu bir defa bilinecek.
Yani bilinecek.
Yapamaz değil de çok düşük.
Çok düşük. Yani Hauptschule'ye giden öğrencilerin bile, işte temel eğitim denilen Hauptschule'ye giden öğrencilerin bile zor olduğu bir dönemde Sonderschule kolay kolay e, kabul görmüyor. Fakat e, işte orada beyefendinin de söylediği gibi e, Sonderschule mezunlarının atölye meslek eğitim denilen atölye, el becerisine dayalı meslek eğitim okulları var.
El becerisine dayanan.
Atölye. Almanya'nın değişik yerlerinde e, Arbeitsamt ya da Agentur für Arbeit, Federal İş Ajansı ile Jugendamt'ın da finanse ettiği, desteklediği meslek okulları var. Bunların yatılı e, internatları da var, yurtları da var. Biz e, Zaman Gazetesi'nin hazırladığı o yazı dizisinde bir günü buna ayırdık. Yani internatta hayat nasıl, e, kim, ne, nasıl, yatılı okul.
Yani internat dediğimiz yatılı okul. Evet.
Şimdi buranın belli sıkıntıları var. Yani aile öncelikle e, o sıkıntıları bilerek e, göndermesi gerekiyor, gönderecekse.
Gönderecekse.
Bunlar nedir mesela? Bir, e, oraya giden e, yatılı kalan çocuklar, e, belli problemleri olan çocuklar.
E, maalesef bizim e, ziyaret ettiğimiz o internat yatılı yurtlarda alkol e, denetimi çok sık yapılmıyor. Yani alkol içilebiliyor.
Daha doğrusu bu Avrupa'da çocuk on altı yaşını, on dört on beş yaşını geçmişse artık bir yetişkin gibi kabul ediliyor. Hukuken olmasa bile. E tabi Avrupa'nın eğitim sistemi aile sisteminden de kaynaklandığı için yani serbest. Çocuğumuz da otomatikman o, o havuzun içine girmiş oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
İşte yirmi ikiye kadar dışarıda kalma hakları var o çocukların.
Gece yirmi ikiye kadar.
Gece yirmi ikiye kadar. Başlarında e, bir pedagog ve bir tane de işte bekçi güvenlik elemanı kalıyor yurtta. İki kişi e, koca yurtta.
Siz pedagog kalıyor dediniz. Ben bir ben de ziyaret etmiştim. Enteresandır. Jugendamt Gençlik Dairesi çocukları, yani yatılı kalan çocuklara bir baktım. Hepsinin saçları değişik. Böyle yani bu belki bir ekoldür bilmiyorum da punkçılar, kıyafetleri değişik. Pedagogları geldi. Pedagogları da aynısı. Pedagog onlardan daha renkli. Onun da zincirleri var. Yani şimdi belki çocuklara yaraşayım diye böyle yapıyor. Yoksa çocuklar onu görünce yani bu bir eğitimin parçası mı bilemedim ben de.
Yani ailenin bütün onları bilerek, hatta gerekirse e, bir gidip ziyaret edebilir, görebilir. Oraya giden e, mesela bizim ziyaret ettiğimiz Würzburg yakınlarındaki e, şeyde e, yatılı yurtta bir tane e, Türk çocuğu vardı yatılı kalan. Toplamda yirmi tane Türk çocuğu varmış ama onlar evinden gidip geliyormuş. O velimiz e, aynı şekilde şey yapabilir yani hani illa yatılı kalmasına gerek yok. E, e, o çocuk evinden götürüp getirebilir.
Götürüp getirebilir.
Bu imkan da var aslında.
Ha, o zaman buradan şunu öğrendik. Çocuğunu Sonderschule'ye giden bir çocuğu olan aile varsa ve bu çocuğun meslek öğrenemeyip daha sonra yatılı olarak görme, gönderilmesini istiyorlarsa yatılı göndermeye gerek yok. Yine gideceği yere gidebilir. Siz kendi kontrol, yani velilerin kontrolünde olsun arzu ediyorsunuz.
Evet.
Peki. Şimdi e, Sonderschule'den diğer bir sorumuzu alıp e, Erdoğan Bey sizin cevaplamanızı rica edeceğim. Şöyle bir sorumuz vardı. Çocuğum Realschule'den Hauptschule'ye düştü. Yani okul kategorisi, seviyesi düşmüş. Normal derslerde başarılı ama yazılılarda çok heyecanlanıyor. Biz dikkat eksikliği olabilir mi diyoruz. Ve buna göre bir test var mı? I Q testi yaptırsak. Yani çocuk Almanya'daki eğitim sisteminde Realschule, Hauptschule diye sistem var. Bir alt sınıfı, bir alt kategoriye düşmüş. Bunun nedeni ne olabilir diyor. Biz çocuğumuzu halbuki başarılı buluyoruz ve dikkat eksikliğinden olabilir diye. Ama I Q testi de yaptırıp sonuçta diyeceğiz ki işte bak testler iyi çıktı. Hadi yükseltin bakalım. Bu konuda yaklaşımınız nedir?
Şimdi Realschule'den e, Hauptschule düşmesi için çocuğun e, ders olarak eksiği olması gerekiyor. Okuma, anlama, öğrenme, zihinsel davranış olarak değil.
Evet.
Öyle olmuş olsa zaten yedinci sınıfa kadar çocuklar Sonderschule, Förderschule'ye gönderilirdi.
Evet.
Öyle bir şey yok. Bu muhtemelen küçük bir çocuk. Yani yedi yaşından e, küçük bir çocuk.
Bu ders notun
Bu çocuğun I Q testiyle süper çıkmış olması bir şey değiştirmiyor. Çünkü Almanya'daki Hauptschule, Realschule ve Gymnasium denilen o üç seviyedeki okullar çocuğun eğitim bilgisine, eğitim seviyesine göre çocuk alıyor. O yüzden bir I Q testi yaptırmalarının faydası olmaz. Belki yapılması gereken şuydu: Hauptschule'ye düşecek denilmeden önce bu çocuğa ek takviye derslerle eksiğinin giderilmesi. Bu özel öğretmen tutarak da olabilir. Herhangi bir şey, okuldaki e, ders yardım yerine özel bir ders yardım kursuna gönderilerek de olabilirdi. Şu an itibariyle yapılacak en iyi şey, hani birinci ligde, Süper Lig'de bir takım sonlarda oynuyor ama ikinci lige düştüğünde, bir alt lige düştüğünde şampiyonluğa oynuyor.
Ders takviyesi.
O da güzel bir şeydir.
Yani bu zaman şunu teklif edeceğiz.
Hauptschule'ye düşen çocuğu biz istemiyoruz normalde düşmesini ama düştükten sonra da eyvah öldük bittik demeye gerek yok.
Evet.
Yani çocuğumuz orada en iyi olsun. Bunu hedeflememiz gerekiyor.
Yani Hauptschule'ye gidiyorsa şu anda sınıfının ilk üçü içinde olsun yine yükselecek.
En iyisi olsun, daha yükselme imkanı var. Almanya'da bu sistem müsait.
Ama ders, ders takviyesi almasını tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle almalı, bu çocuğun alması lazım yani.
O zaman rejimize bir soralım. Eğer e, Pangea Eğitim Kurumları'nın bir tanıtım e, C D'si vardı. Tanıtım V T R'si. Onu bir görelim.
Evet, kısa bir şey vardı.
O duruma göre Pangea Eğitim Kurumları bakalım çocuk, hem de Frankfurt'tan yazan bir seyircimizmiş. Dolayısıyla Pangea Eğitim Kurumlarına çocuklarını gönderebilirler.
Almanya'da dördüncü sınıfta okuyan göçmen kökenli öğrencilerin Gymnasium ve Realschule'ye geçme ihtimali hazırlık kursuna katılanlara oranla üç kat daha az.
Dördüncü sınıftan sonra Gymnasium'a gitmek istiyorum. Pangea Eğitim Merkezi'nde hem okul derslerini tekrar ediyor hem de sınavlara hazırlık yapıyoruz.
mein pangea nokta de adresine girin, posta kutunuzu yazın, size en yakın dördüncü sınıf hazırlık kursuna ulaşın. Pangea Eğitim Kurumları.
Demek ki e, mein pangea nokta de adresinden en yakın eğitim kurumlarına müracaat ederlerse bugün bize elektronik postayla yazan seyircilerimize cevap veremezsek okullarıyla ilgili Förderschule, ders takviyesi siz Pangea üzerine ulaşabilirler. Ama Pangea, şimdi öğrencimiz dedi ki ben ders takviyesi. Ders takviyesi alıyorsa hangi ders takviyeleri ve ne gibi eğitim programınız var? Bir de rehberliğe yönelik ne gibi öğretim, eğitime katkı programlarınız var?
Almanya'da birçok e, Nachhilfe denilen ders takviyesi veren kurum var. Herhangi birine gönderilsin. Yeter ki gönderilsin. Bu iş için bir bütçe ayrılsın ve bu sürekli olsun. Bizim tavsiyemiz budur. Fakat bugün burada temsil etmiş olduğum kurumla ilgili yaptığımız şeyleri anlatmam gerekiyorsa şunları bahsedebilirim. Bir defa biz klasik bir Hausaufgabe Hilfe denilen ders yardımı, ev, ev ödev yardımı yapan bir kurum değiliz. Veyahut da sadece Nachhilfe değiliz. Bizim asıl yapmak istediğimiz, Almanya'da üç tane önemli e, sınıf var çocuk için. Bunlardan birisi dördüncü sınıftır. Bir önce tanıtım filminde gördüğümüz dördüncü sınıfta çocuklar beşe geçebilmeleri için iyi bir tavsiye almaları gerekiyor.
Beş derken, evet, evet.
Gymnasium beşinci sınıfa. Gymnasium ya da Real tavsiyesi ya da Hauptschule, bazen de Sonderschule tavsiyesi alınıyor. Bunun iyi olmasını isteyen velilerimiz çocuklarını üçüncü sınıfın mümkünse başından itibaren, değilse ortasından itibaren mutlaka bu türlü dördüncü sınıflara takviye kursu veren ama bu Empfehlung'a hazırlayan Pangea kurumuna göndermelerini tavsiye ederiz. İkinci önemli sınıf onuncu sınıflar. Özellikle onuncu sınıf Realschule'ler. Realschule'lerden sonra çocuklar eğitimine devam edip etmeyeceğini o almış olduğu quali denilen nota ortalamasına göre karar veriliyor, başarısına göre karar veriliyor. Burada da mutlaka en az bir sene çocuğun sürekli bir kurs alması gerekiyor.
Eğitimine devamdan dediğimiz üniversiteye gidip gitmeyeceği veya mesleki öğrenime geçiş.
E, tabii Fachoberschule'ye, Fachhochschule'ye, üniversiteye o, o süreç devam ediyor. onuncu sınıfta çocuk en fazla Realschule'yi bitirince yani en kötü ihtimal meslek yeri arıyor. En kolayı çocuklara bu geliyor. Fakat meslek yeri bulmak sıkıntı. Biz reali okumuş bir çocuğa meslek yapmayı değil de daha çok eğitimine devamı tavsiye ediyoruz. O yüzden Pangea kurumlarında Real Abschluss denilen e, ortaokul bitirme gibi düşünebilirsiniz bunu. Ortaokul bitirme kursları yapıyoruz ve bir yıl sürüyor bu. Ve çocuklar haftada altı saat bizden sadece Realschule bitirmeye yönelik kurs alıyorlar. Üçüncü önemli sınıfta on üçüncü sınıf oluyor. Almanya'da bu on ikiye düşecek bir yıl sonra. on ikinci sınıfta abiturunu tamamlayan, liseyi bitiren çocuk gene üniversiteyi not ortalamasına göre tercih ediyor. Bu kursları da yapıyoruz. Bizim en büyük farkımız dört, on ve on üçüncü sınıf kurslarını çok kaliteli öğretmenlerle başarılı bir şekilde yapıyor olmamız. Buna biz e, tavsiye ediyoruz Türk velilerin kesinlikle göndermelerini. Bir tespit söyleyeyim burada. Türk çocukları maalesef on üçüncü sınıfın ortasına gelince benim bir abiturum vardı, abitur yazacaktım, eyvah telaşına kapılıyorlar. Yani on üçüncü sınıfın ortası değil, başı bile geç. Biz on ikinci sınıftan itibaren bu yarışa hazırlanmalarını tavsiye ediyoruz.
Şimdi şöyle bir istatistik de vardı İsmail Beylerin araştırmalarında da. Her yirmi lise öğrencisinden Almanya'da on yedisi lise öğrencisi bakın takviye ders alıyor. E bizim göçmen kökenliler ve Türk Türkiye'den gelen vatandaşlarımızın çocukları e bu dediğiniz gibi son sınıflarda ve yani bu takviye dersi pek, pek önemsemiyoruz biz ya da ya da hiç almıyorlar.
Ya da hiç almıyor.
E biraz belki maddi boyutuna diye, diye şey yapıyorlar ama şu var. Eğitime yapılacak olan bu yatırım e, hiçbir yatırıma benzemiyor. Anne babalar e, bunu e, kabul etmemelerinin nedeni onu bir türlü bilemiyoruz. Yani ya bilinçlendirilmemeleri belki ama Zaman Gazetesi şimdi akademiyle işbirliği yaparak çok güzel bu mesela yazı dizisinde ortaya koyuyor. Takip etmelerini zaten e, söylüyoruz. Basını takip etmeleri değil, kendilerinin ihtiyacı olan işleri yapacak olan e, basını takip etmeleri de önemli. İsmail Bey sağ olsun toplum görevini, sivil toplum görevini de yerine getirmiş oluyor. Siz de bir sivil toplum kurumu olarak ama yine bir eksiklik var. Yani ellinci yılın sonunda geldiğimiz tablo şu. Hala bizim çocuklarımız lise ve üniversiteye gidişte eksiklik var. Takviye dersleri alsa da yarım gidiyor. Bunun temel tespiti nedir sizce?
Bu e, Şeylerde bizim Türk çocuklarında, Türk ailelerde durum şu Süleyman Bey. Türk aileler onuncu sınıftan itibaren artık çocuklarını takipte kopuyorlar. Zaten oraya kadar iyi kötü takip edebiliyorlar.
Hani delikanlı deli, deli kız oldu diyelim.
Hem e, şey olarak çocuğun ergenliğe geçişi, o yetişme süreci hem de zaten eğitim sistemine vakıf olamadıkları için ve çocuğun seviyesine yetişemedikleri için kopuyorlar takipte.
Öyle
Ondan sonra çocuk ya çevresindeki arkadaşının hedefini kendine hedef olarak ediniyor veyahut da biri ona fısıldamışsa bak sen meslek yap, çok iyi para var, ben bak altıma araba aldım gibi teşviklerle o türlü şeylere girebiliyor. İşte burada onuncu sınıfta hatta dokuzuncu sınıfta çocuğa çok iyi bir model gerekiyor. Bu anne baba olması mümkün değil Türk toplumunun şu anki yapısında. Okumuş anne babalar dahi, üniversite bitirmiş anne babalar dahi çocuklarına vakit ayıramıyorlar. Öyle bir şey var Almanya'da.
yapı, çalışma ortamındalar.
Şartlar öyle gerektiriyor. Evet. İşte burada biz arkadaşlarımıza, çocuklarımıza rehber olmaya çalışıyoruz. Ben nice çocuklar tanıdım ki idareci olmama rağmen, çok öyle eğitim kurumlarında çocuklarla muhatap olmamama rağmen tanıştığım, görüştüğüm çocuklar hep şunu söylüyor. İşte ben üniversiteli filan öğretmenimiz bize geldi, ders verdi. Benim okuyabileceğimi söyledi, başarabileceğimi söyledi. Ben normalde Hauptschule'yi bitirecektim ama onun teşvikiyle şu anda üniversite bitirdim. Bu şekilde çok çocuk var. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. İyi bir motivasyon gerekiyor çocuklara. İyi örnek olmak gerekiyor, rehberlik gerekiyor.
İsmail Bey, şimdi e, biraz önce siz e, şunu bahsettiniz ilk bölümde. Bu bir test sürecinde Förderschule dediğimiz teşvik okuluna geçiş. Erdoğan Bey'in tespitlerinde ve karşılaştığı şeye göre anladık ki velilerimizin biraz geç bilgilenmesi iş son noktaya gelince e, ortaya çıkıyor. Okul müdüresi biraz önce göstermiştik Hafize Hanım'ın ifadesinde öğren çocuklara karşı ilk sorumlu anne babadır diye ifade ediyor kendisi. E şimdi anne baba e, Hafize Hanım'ın ifadelerinde yer alıyor. Peki bir de müdüre Ulra Lüğ hanımefendi var Förderschule. Çocuğumu Förderschule'ye göndermemek için mücadele ederdim. Zaman Gazetesi'nin şimdi bugünkü yarınki baskısındaki şey bu. Ben okul müdüresi olarak çocuğumu göndermek istemezdim. Şimdi bunu demesinin acaba anlamı ne? Yani bizim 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 çocuklarımızın e, böyle bir durumda olduğunu görüp de e, siz dikkatli olun, anne babalar biraz daha dikkat edin mi? Yoksa aileler nasıl ikna ediliyor yani bu noktada?
Şimdi e, sizin de söylediğiniz gibi aslında e, çok garip yani bir Förderschule müdiresi, yani Sonderschule müdiresi şey diyor, ben kendi çocuğumu e, Förderschule'ye göndermemek için bütün imkanları, Förderschule dışındaki bütün alternatifleri değerlendirirdim diyor.
Bunu biraz olumlu anlamda söylüyor değil mi? Yani çocuklarınızı baştan itibaren gerekli tedbirleri alın.
Evet. Sahip çıkın diyor. Çünkü şu açık ve net, Förderschule'ye bir çocuk gidiyorsa o şu anda ben e, birçok e, Sorduk, araştırdık. Almanya'ya geldiğinde Förderschule'ye gitmiş de oradan e, çıkmış, üniversite okumuş. E, değildir yani.
Yüzde birin içinde bile değil belki.
İmkanı yok, çok az.
Çok az olduğu için.
Çünkü Förderschule'ye giden çocuğun e, anlama kapasitesi ya da işte I Q'su, zeka seviyesi diyelim seksen beş ile gidiyorsa bir çocuk, bir sene sonra yetmiş beşlere düşüyor, yetmişlere düşüyor. Oradan e, çıkarak normal okula dönme şansı da yok. E, oradan Sonderschule ya da Förderschule'yi bitirip işte Hauptschule'ye dönecek, Hauptschule biti-, bitişi alacak, oradan Realschule bitişi alacak diploması. Oradan işte meslek eğitimi bula yapacak belki. Meslek eğitiminden sonra akşam lisesine gidecek, akşam lisesinden sonra işte Abitur denilen üniversiteye giriş diplomasını alacak, üniversiteye gidecek. Yaş otuz beş olacak zaten. Büyük ihtimal bunu kimse de yapamaz.
Peki ortaya koyduğunuz bu tablo için veliler bunları biliyor veya bilmiyor. Biz biliyor kabul edelim. Ya da kendilerinin ihmali meşgul olamıyorlar. Nasıl ikna ediyorlar o zaman bu aileleri?
Şimdi oraya gelecek olursak, e, okul yönetimi diyor ki e, sizin çocuğunuz Förderschule'ye giderse orada başarılı olur. Orada e, daha az öğrenciler var, öğrenci var sınıfta. Öğretmen daha çok ilgilenebiliyor. Sizin bir çocuğunuz bir gitsin, orayı bir denesin. E, o sorun ortadan kalktığında, problem gittiğinde biz bu çocuğu tekrar geri alacağız diye ikna ediliyor. Bir gitsin diyor, bir görsün, bir denesin orayı. Orada daha iyi başarılı olacaktır diye ikna ediliyor. Aile de işte diyor yani bir gitsin bakalım diyor. Aslında oraya giden, siz de okumuşsunuzdur muhakkak. Oraya giden bir Förderschule'den senede maalesef normal okula dönen bir ya da iki tane çocuk ya var ya yok. Normal okula dönebilen. Sonderschule ya da yeni adıyla Förderschule'yi bitirip de Hauptschule dediğimiz işte ortaokul diplomasını alabilme seviyesine gelen koskoca iki yüz elli kişilik bir Förderschule'de dört beşi geçmiyor. Ve iki yüz elli kişilik e, okulun yüzde elli ikisi, yüzde elli beşi duruma göre, okula göre değişiyor. Göçmen kökenli. Bunların çoğu Türk. Bir de Alman vatandaşlığına geçenler istatistiklere <laughs> dahil olmadığı için, yani o kayıtlarda görülmediği için, yani maalesef bu tür okulların yüzde yetmişi, yetmiş beşi göçmen yani.
Acaba diyorum İsmail Bey, bu şu demek ki biz Türkler çok özel milletiz. Çok farklı insanlarız. Zonder de özel demek. Yani bu Türkler özel işlere tabi diye Sonderschule'ye gönderiyoruz diye ayırıyorlar. Yani çok özel bir milletin çocukları. Bunu biraz farklı mı algılıyor acaba aileler? Yani bu Zonder tabirine takılıp kaldığımız için mi Almanlar Förder'e geçtiler? Zonder'den Förder'e takviye ettiler. Bir üst basamağa çıktı. Ne oldu? Sonuç yine değişmedi.
Yine değişmedi. Yine aynı. Yani yine aynı. Çözüm aslında ailelerde.
Ailelerde. Sizin diğer çalışmanıza geçeceğiz ama sevgili seyircilerimize, e, arkadaşlarımız yaklaştırırlarsa Zaman Gazetesi'nde Förderschule gerçeğini Yarından itibaren üçüncü bölüm devam ediyor. Sonderschule gerçeğini Zaman Gazetesi'nden takip edecekler. Bu dosyayı açmakla büyük bir hizmet yaptılar. Çünkü e, hakları nedir bu konuda? Hukuken nasıl müracaat edebilirler? Yaptırımları ne olacak? Eğitim kurumlarıyla nasıl işbirliği yapabilirler?
Evet.
Derken yani Pangea, Akademi, Zaman el ele vermiş. Avrupa'daki toplumumuzun çocuklarının eğitim seviyesini ve üniversiteye gitmelerini yükseltmek için çalışıyorlar. Takip etmelerini rica ediyoruz. İkinci bölüm olarak da meslek eğitimine giden yol. Şimdi geldik, çocuğumuz Förderschule'ye de gitse, normal gimnazyum, lise, üniversiteye de gitse ama meslek altın bilezik. Siz meslek eğitime giden yol sonuçta ilk bölümümüz olarak sizle işlemiştik. Şimdi kitap haline geldi ve bu bir şekilde yayınlandı.
Evet.
Yayınlanmasında bakan ve aynı zamanda konsolos yetkililerimiz de bulundu. Bu meslek eğitimine giden yol kitapçığımız hakkında biraz, bu kılavuzun ne faydası olacak ve bunun tanıtımını nasıl yaptınız biraz bahseder misiniz?
İşte Zaman Gazetesi okuyucuları aslında diziyi yakından takip ettilerse, geçen sene yaklaşık yirmi bir gün boyunca Almanya'daki meslek eğitim imkanlarını çok detaylı bir şekilde, yani işte Hauptschule mezunu, Türkiye'den geleni, Almanca bileni, bilmeyeni ne yapabilir, imkandan, sistemden nasıl faydalanabilir? Yaklaşık bir dört beş ay bunu araştırdık. yirmi bir günde yayınladık. E, piyasadan da hakikaten yani toplumdan da kamuoyundan da çok olumlu tepkiler aldık. Frankfurt Ticaret ve Sanayi Odası e, dedi ki yani böyle bir çalışma ilk defa Türk toplumuna karşı ilk defa yapılıyor. İlk defa Zaman Gazetesi böyle bir çalışma yapıyor. Çok faydalı bir çalışma dediler. Bunu kitap haline getirelim teklifi geldi. Biz de e, tamam olur dedik. Yani sonuçta e, Türk toplumuna faydalı olacak her türlü çalışmanın altına Zaman Gazetesi imzasını koyar atar. Biz de bu çalışmayı kitap haline getirdik. Frankfurt e, İ H K, Akademi, yine e, akademiyi de unutmamak lazım. Yani akademinin e, hakikaten eğitim boyutuyla hem meslek eğitimi hem normal eğitimiyle katkılarını da buradan belirtmek lazım. Akademi, Frankfurt İ H K, Zaman Gazetesi ve e, Çalışma ve İş Piyasası Enstitüsü, Araştırma Enstitüsü, İMBAS e, kısa adı. Bu dört kurum bir araya geldi. Bunu kitap halinde bastık. E, işte on bir Mayıs'ta da Hessen Eyaleti Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Uyum Bakanı, Alman Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Başkan Vekili, aynı zamanda İ H K Okuma Başkanı temsilen buraya geldi.
Aynı zamanda Uyum Bakanı, ki orayı temsilen demektir.
İşte akademiden işte Hüseyin Karakuş Bey Genel Müdür kendisi geldi. Zaman Gazetesi'nden işte bizim Mahmut Bey Genel Yayın Yönetmenimiz, yaklaşık bir yüz yüz elli kişilik katılımla tanıtımı yapıldı. Başkonsolosumuz, Frankfurt Başkonsolosu İlhan Saygılı Bey'i de unutmamak lazım.
Reklamlara geçmeden önce sizden şunu öğrenmek istiyorum. Çok kısa olarak ana başlıklarıyla. Bu kitapçığı eline alan bir öğrenci en önemli neleri öğrenmiş olacak? Yani e, meslekler farklı, bildiğimiz on on beş mesleğin dışında da var. Bu başlıklarını alalım, reklamlara geçelim.
Yani en önemlisi zaten ana başlıkta da yazıyor. Meslek eğitimine giden yolu öğrenecek. Onun nasıl oraya gidebileceğini, hedefe nasıl ulaşacağını. Bir de hakikaten yani şanslarının olduğu mesela bir ilk yardım asistanlığı.
Hı hı.
Yani şu anda bizim emekli olan Birinci nesil emekli oluyor. Şimdi bunlar Allah göstermesin kalp krizi geçirse, hasta olsa ilk yardım asistanı işte bu ambulanslarla geliyor, müdahale edecek. Adam e, dilini bilmiyor yani.
O bile bir meslek.
Hani o ilk yardım asistanı ilk müdahalede dilini bilmediği için yanlış müdahale etme şansı var. Fakat Türk bir asistan olsa orada belki o insanın kurtulma şansı var ve rahat bir iletişim kurma şansı da var. Yani bunun için hastaneler ilk yardım asistanı Türkçe bilen, yani özellikle asistanlar arıyor.
Bu, bunun bile bir meslek dalı olduğunu arkadaşlarımız, belki gençlerimiz yeni öğrenmiş oluyor.
Evet.
Alternatif üç yüze yakın, üç yüzün üzerinde meslek var.
üç yüzün üzerinde meslek var. Onları öğrenecekler. İşte adresleri var.
Adresler var.
Başarı örnekleri var. Mesela sizin o biraz önce gösterdiğiniz polis, yani bizim Türk gençlerinin aslında en çok başkomiser olmuş.
Başkomiser olacak. Evet, başkomiserimiz.
Kendisine de görüştük.
Evet.
İşte diğer bilinmeyen meslekler, adliyede mesela bu daha çok genç, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında başkomiser olmuş Murat Atasoy isimli bir Türk genci. Mesleğini seviyor. Niye bizim bir başka gençlerimiz polis olmasın? Hangi şartlar gerekiyor? Bütün bunları detaylarıyla e, kitabın içerisinde bulabilecekler. Fakat kitabı nasıl bulacaklar tabii, yani <laughs> bu da önemli.
Evet.
E, kitabı e, İnbas dediğimiz inbas, w w w nokta inbas nokta com adresinden e, telefon açıp orada iletişim alıp isteyebilecekler.
Şey yapabilecekler. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra son bölümümüzde sizlerden gelen soruları cevaplayarak programımızı bitirmek istiyoruz. DANIŞIYORUM et samanyolu T V nokta e u. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla efendim.